<laughs> Hepinize merhabalar, selamun aleyküm. Vallahi kusura bakmayın, acayip bir yorgunum. Niye diyeceksiniz? Bak yani saat yedi ve ben daha yeni video çıkardım. Gerçekten acayip yorgunum. Yani size zahmet emeğimin karşılığını verin ya. Bir like at, bir yorum at, abone ol, bildirimleri aç. Ama videonun içeriği güzel gerçekten. Ha, biraz belki bir iki tane pezevenk adam vardı da ama kızım bana yardımı çok iyi oldu. Ben videoya geçiyorum. Sana iyi seyirler. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Aleykümselam. Ulan Çavreş niye eşleşmeye kapatmadın?
Kanka açık kalmış ya.
Ama kaç defa dedim. Dört numara.
Oo.
Bot falan görürsen sal bize ha. Ben rank asıyorum da.
Ne salayım?
Bot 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 görürsen sal. Vurma botları.
Ha sen bana aşağıda tarif et, ben sana söyleyeyim. Nasıl bir şeyse artık.
Oo, bir de gel buna laf anlat.
Rozhok iniyorum arkadaşlar, dikkatli olalım.
İnin. Ha, ha. Allah. Allah.
Dört numara.
Ne var oğlum dört numara dört numara la? Sabahtan beri ne var lan?
Sen yaş kaç yaş?
Sana ne oğlum yaşım kaç oldu lan? Sabahtan beri dört numara dört numara, yok onu yap yok bunu. Yok mime kol görürsen ver bana. Ne yapacaksın kolunu? Üstüne mi oturacaksın?
Tövbe estağfurullah ya Rabbi.
Kol değil dayı, bot bot.
Tamam bu da kardeşim yani bir insan bir kız evine kadar kullanılmaz ki.
<laughs> Arkadaş rank kasıyor, Fatih'e kasıyor dayı da onun.
Kardeş sana kaç defa dedim şunu
Kasıyor da oğlum insan gibi söylesin yeter lan. Ne bileyim hele gelmiş orada artistlik yapıyor orada ya. Pezevenk.
ayıp oluyor ha.
Ayıp eden sensin oğlum, ben bir şey dedim mi? Burada emir verir gibi konuşuyorsun la. Kıvrak.
Ya ne emir verir gibi ben sana diyorum ki bot görürsen bot sat, sen gelmişsin yok şunun otur şu yok şuna otur diyorsun.
Tamam da oğlum tarif et dedim, nasıl bir şeyse bilmiyoruz demek ki. Ben oyuna yeni başladım oğlum, bir hafta falan oldu la.
Tam ne bağırıyorsun?
Bağırmıyorum oğlum, anlatıyorum la.
Lan daha bir hafta başlamışsın oyuna, bize nasıl denk geliyorsun ya?
Ne bileyim oğlum, oyunun sahibi ben miyim, nasıl denk gelsin?
Eşleşmeyi bir daha girdiğimizde kapat kapatmasan lobide kuyut atarım ben. Bu ne ya? Bunlarla mı uğraşacağız?
Az önce ötüyordun.
Tamam kanka kapatırız, sıkıntı yok ya.
Kıvrak. Allah Allah ya. Gelmiş burada artistlik yapıyor ya.
Tamam, gerginliğe gerek yok arkadaşlar ya.
İnşallah bot salmaz da.
Kardeşim bak sen şey bu diğer konuşan. Kaç numarasın sen? Bir numara. Çavraş mı ismin?
Bir numarayım ben. Evet evet dayı benim.
Çavraş kardeşim ben bir şey dedim mi? Gelmiş burada emir vermiyor mu?
Bizim arkadaş biraz öyle ya.
E tam biraz öyle de oğlum, hayırdır la şey mi? Ee, askerlik arkadaşım oğlum ben senin. Her kuşun eti yenilmez la.
Niye hayırdır, senin yaşın kaç?
La oğlum takmışsın bir yaşa pezevenk. Senin yaşantın kadar benim ha, ha, hayatım geçti la geblo.
Ya he he tamam.
Senin baban kaç yaşında la?
Bunu çok duydum ben. Babamı ne yapacaksın?
Soruyorum baban kaç yaşında?
Ya sana ne kaç yaşında?
La oğlum bir şey bir şey diyeceğim o yüzden söyle söyle bana, baban kaç yaşında sen?
He, elli beş yaşında ne yapacaksın?
elli beş yaşında. Ulan oğlum ben babandan üç yaş küçüğüm la.
He.
Kıvrak.
Git çoluğuna çocuğuna bak.
Sana ne oğlum, bakarım bakmam. Sana nesi la? Avukat mısın oğlum sen?
Yazık ya.
Vallahi yazık, yemin ederim sen var ya Z kuşağı değil sen var ya C kuşağının da Z'sinin de içinde zıçtınız oğlum siz var ya. Ya abi var ya memleketi sizin gibi insanlara bırakacağız var ya, ben ona yanıyorum ya. Vallahi billahi ya.
Sizin gibi insanlardan kurtuluyor işte.
Tabii canım. İki sene sonra o Japonlar kıçınıza fitili soktuğunda ben göreceğim sizi. Biz öldükten sonra.
I got supplies.
Hele hele biz siz ölün de. Gerisini boş ver dayı sen.
Muhabbetlere gel ya.
Oğlum ne kadar şey aciz insanlarsınız la.
Kim aciz? Kim aciz olduğu belli ya. Gelmiş bir de laf yapıyor.
Bak güzel kardeşim, ismi ne sen, ismini söyler misin?
İsmim Hasan.
Hasan. Bak güzel kardeşim, baban oyun oynuyor mu oynamıyor mu bilmiyorum. Babanın başka bir yerde bilmediği bir şekilde gittiği zaman ne yaparsın? Yani böyle bir, bir muameleyle karşılaştığı zaman üzülmez misin?
Ya üzülürüm de ben babam pub, ne işi var P U B G'de? Adam P U B G ne olduğunu bilmiyor.
Hayır, burayı demiyorum zaten.
Sen o yaşta P U B G'yi nasıl, kim öğretmiş sana?
Hayır onu demiyorum oğlum, normal genel olarak diyorum. Mesela sadece oyun olsun olmasın, başka bir yerde mesela. Başka bir şekilde. Zoruna gider mi gitmez mi?
Ne, ya gider tamam da şimdi oyun sonuçta bu.
Oğlum
Oyun senin yaşındaki adamların oyunda ne işi var?
ya Rabbi ya müstahim. Oğlum sadece oyun oyun demiyorum. Genel olarak diyorum. Oğlum başka yere de gidebilir. Yabancı ülkeye de gidebilir.
Ya tamam.
Oraya da gidebilir. Ondan bahsediyorum.
Bak bot geldi. Ulan diyoruz dayıya. Aha. Dayı vurma vurma.
Niye vurmayacağım oğlum?
Oo.
Kanka benim önüme çıktı valla.
Dayı onları bana salacağım, bana salacaksın. Rank kasıyorum, rank kasıyorum.
Salmıyorum oğlum. Sana ayar oldum. Tit oldum.
Kanka gel burada var kanka gel.
Hadi.
Bu da senin olsun. Hayda bu sefer düştü bana bunlar.
Ola dayı salmıyor. Dayı sal dayı. Ulan bu eşleşmeyi ben senin var ya çocuk lan kaç defa dedim şu eşleşmeyi kapat.
Salmıyorum oğlum. Adam olun azıcık ya.
Laf da anlamıyor. Laf da anlamıyor.
Sen benim soruma cevap ver.
Of of gece gece neyle uğraşıyoruz ya.
Yemedi değil mi lan? Zoruna gidince nasıl bülbül gibi susuyorsun?
Ya he he zoruma gitti. Ne zoruma gidecek ya benim.
Diyorum ki baban dedi, dedim yabancı bir yere gittiği zaman böyle dışlandığı zaman nasıl tepki verirsin? Zoruna gitmez mi? Üzülmez misin?
Yani farz et gitti. Farz et üzüldüm. Bu kimseye alakadar etmiyor ki.
Beni alakadar etmiyor. E pezevenk. Beni de babanın yerine koy da.
Allah'ım ya.
Kaç yaşındasın oğlum sen?
Dayı git.
He?
Ben yaşımı ne yapacaksın?
Söyle bak, sen söyledin ben insan gibi söyledim. Sen kaç yaşındasın? He söyle bana. Söyle söyle.
yirmi üç yaşındayım.
yirmi üç yaşındasın oğlum. yirmi üç yaş. Daha sıçtığın boku bilmiyorsun da.
He. Nereden biliyorum bilip bilmediğimi?
E oğlum adam olsaydın böyle burada artistlik yapmazdın. Kıvrak.
Ya biraz düzgün konuş. Hani daha kötü şeyler söylemek istemiyorum sana da.
La hadi la hadi konuşma la. Yuvarlak.
Tövbe yarabbim, ağzımı açacağım. Gece gece günah sokacak bizi ya. Ya ben patlatacağım bunu ya.
Kanka dayı vurdu. Vallahi dayı vurdu. Ben saldıydım.
Vururum oğlum size ne la, babanızın oynayayım lan.
Bak güzel dayıcım, bak güzel güzel söylüyorum, bana bot sal. Salmazsan vallahi patlatacağım seni en son bak ha.
Salmıyorum oğlum. Bunu en başta güzel konuşmayı en başta yapacaktın. Ayarlarımı da oynadınız, ben size ayarlarınızla oynamayı biliyorum. Ayarsız oğlu ayarsız.
İnşallah bayılırsın da o zaman görürüm ben seni.
Görüşürüz. Sana muhtaç olacağımı öldürürüm kendimi daha iyi.
İnşallah, inşallah bir adam gelip seni vurur da.
Bir dakika bir dakika Hasan. Adam doğru söylüyor. Hani onun yerinde baban olsaydı ne yapacaktın?
Konuşan kim?
Ona davrandığı gibi başkası sana davransaydı?
Ya Allah Allah.
Konuşan kim?
Benim dayı Ponçik.
Kaç numara?
Babanı niye karıştırıyorsunuz siz?
Üç numara dayı.
Üç numara. Bak şimdi pencik. Ben bir şey dedim mi?
Hayır dayı haklısın. Bizim arkadaşların kusurunu hor gör dayı.
He haklı, he tamam.
Hasan bence uzatmayalım artık. Adam haklı.
Yahu bot sallıyorum, bot da salmıyor. Şuna bak, deli etti beni sabahtandır.
Ama sen bana zıt gittin oğlum.
Ulan Ali var ya, sana kaç defa dedim şu eşleşmeye kapat. Vallahi en son sana patlayacağım ha.
Kanka vallahi kapalıydı, açık kalmış ya.
Senle mi zıt?
Hasan bence artık biraz büyüklerine saygın olsun.
Ha.
Yanlışsın.
Ha.
La, la ben ne yapacağım Allah Allah. Neyin saygısını göstereyim ben buna?
Öyle ya da böyle.
Adama laf söylüyoruz.
Saygı göstermek zorundasın.
Laf, adama laf söylüyorum, dediğim lafı anlamıyor.
Oğlum tamam da güzel bir dille söylemek var, kötü bir dille söylemek var. Sen gelmişsin ben beni daha tanımıyorsun. Girer girmez komutan Logar gibi emir veriyorsun. Hayırdır oğlum?
Rank kasıyorum, yaparım ben.
E kasıyorsan kasıyorsun la. Allah Allah. Bir tek sana mı burada şey mi? Biz de oynuyoruz da.
Ya sana oynama diyen mi var? Sana bot sallıyorum, sen günün botları vuruyorsun.
Ne salacağım oğlum ya Allah Allah. Ben de vuracağım la.
Allah'ım ya.
Hasan bence bu oyunu bu kadar kayleye alma. Maksat eğlenmek değil mi?
Dayı dayı anlaşırsınız ya.
Yahu
Beraber ortak paylaşırsınız aslında.
Lan kardeşim siz senin de mi anlamak kıtlığın var la oğlum? Benim bir benim botlarla mutlarla but mut nedir onu bilmiyorum. Ben adama söylüyorum benim diyorum nedir o diyorum, dalga geçiyor benden. Ulan oğlum hayırdır siz kafayı mı yediniz la?
ben sana ben sana vurma diyorum işte, bot o işte, vurma diyorum ben sana, Allah Allah.
Dayı hani böyle geliyor tek tek sıkıyor ya üstüne.
Ponçik de gelmiş onu tutuyor ya.
Ne yapsaydım? Haklının tarafındayım ben Hasan.
Bir de gelip yardım edecek diye.
Seni mi tutsaydım?
O senin gibi en azından pezevenk değil. Hasan mı ismin Hasan mıdır ne boksa?
Hasan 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 değil.
Hasan bence özür dile.
Kim, ondan mı özür dileyeceğim ben?
Bu konu kapansın.
Ya bırak Allah aşkına.
Evet.
Bot
Dayı sen benim
Tamam.
sal diyorum anlamıyor.
arkadaşların kusuruna bakma.
Ha bir de kusur diyor ya.
Biz ne
Evet öyle Hasan.
Ya.
yaptık yine ya?
Hatalısın, kabul etmelisin.
Ya ne hatası. Biliyorsun ben rank asınca sinirleniyorum.
Kim, kime bomba attı onu?
Oyun bu çok fazla. Adam var.
Evet karşı binada.
İnşallah düşersin de adama. Bunu sal bari, inşallah bunu salar. Ali ben çıkıyorum, supportlasana beni. Ali oyna benimle.
Oyna kanka, arkandayım. Molotof attı.
Bekle Ali, Ali girme, Ali girme.
Bizim bu dört numara nerede ya?
Dayı gel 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 yardım etsene.
Dört numara gelsene bu.
Bir işe yara bari.
Ne geleceğim oğlum ya, bana ne ya, ne yapıyorsanız yapın.
Ya gel gel, adam var.
Allah Allah. La gel, o kadar bot vuruyordun. Bot vurmayı biliyorsun. Gel adam da vursana.
Gelmiyorum oğlum, gelmiyorum.
Allah Allah.
Ya Rabbim ya Resulallah.
Neyse kanka, yapacak bir şey yok. Biz biz oynayacağız.
Hasan. Tamam. Hasan adamla uğraşmaktan vazgeçer misin? Çok biliyorsan bak sen oyna. Adamlar dibimize kadar geldi.
Oynuyorum işte, daha ne yapayım? Daha ne yapayım bak. Allah'ım ya Rabbim la oyna insansa.
Ya hayır ya.
Al al kaldık buna şimdi.
Kaç kişiler la?
Abi bizi kaldırmaz da. İki kişi de abi bota benzemiyor. Git vur bakayım, vurabiliyor musun?
Bak bak iyi izle bak. Taktik bunlar bak.
Ha şimdi nasıl?
<laughs>
Ha nasıl şimdi ölecek? Aa, aha. Al sana taktik. Al. Eksi otuz.
Amcacığım sen gel biz seninle oynayalım. Sen boş ver arkadaşlarımı.
Ponçik sen nereye?
Ben sana istek atıyorum.
At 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 gel at gel bana.
Nereye gidiyorsun nereye? Lan var ya.
Tamam dayıcığım.
Bakayım. Vallahi delikanlı kızmışsın. Yemin ederim delikanlı kızmışsın. Ama halen eşleşiyor la. Hani beraber oynayacaktık? Allah Allah. Nerede ya? Kabul ettim ben şimdi isteğini. Meşgule atmış. Aha vallahi oldu. Selamünaleyküm.
Dayıcığım, aleykümselam. Hoş geldin dayıcığım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ya dayıcığım, arkadaşlarımın adına ben senden çok özür dilerim. Aslında özünde iyi çocuklardır ama hani oyunu çok ciddiye alıyorlar.
Yok sağ ol, Allah razı olsun da hani ne bileyim olmaması gerekiyordu o yüzden.
Kesinlikle haklısın dayıcığım. Tekrardan özür dilerim onlar adına senden.
Estağfurullah, ne demek, senlik bir şey yok.
Ya dayı sen nasıl oluyor da oyuna yeni başlamış oluyorsun? Klanın on seviye.
Ya şimdi benim oğlan var biliyorsun, şimdi askerde kendisi, bu oyun onun diyor, giderken bana verdi. Ben oynuyorum, o gelince alacak benden.
Hı hı. Hem anlıyorum dayıcığım.
Ha valla oyun var mı? Bir el atak ben gideyim sonra ya.
Tabii dayım sen nasıl istersen.
Sağ ol sağ ol. Şey açsana. Erangel uçmalı sıçmalı açsana mod.
Açayım dayı.
Ha, bir de kisme gelmesin.
Kimse gelmesin mi?
Yok yok kapat o şey var ya, tik kapat, kisme gelmesin.
Tamam, eşleşmeyi kapattım dayı.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sen kaç yaşındasın? Başlat.
Dayı ben yirmi iki yaşındayım.
Ha, yirmi iki yaşındasın. Ha.
Hı hı.
Çok sempatik ve içtensin yavrum. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim dayı.
Nerelisin?
Dayı ben Aydınlıyım.
Aydınlısın. Ne iş yapıyorsun?
Hı hı. Dayı e, emlakçıyım ben. Hani e, e, nasıl desem sana emlak ofisinde asistanım.
Ha, asistansın.
Hı hı.
Ha.
Sekreter gibi bir nevi.
Ha, serketer, serketer. Ha.
<laughs> Evet evet dayı.
Anladım. O da güzel, o da güzel. Aferin, çalış çalış. Evli mi bekar mı?
Bekarım dayı.
Ha, çok güzel, çok güzel. Niye evlenmedin? Geç ortalık hep pezevenk dolu bu aralar ya. Nasıl evleneceğim?
Evet evet dayı. Evlendim boşandım da.
Ha ha.
Hatta iki yaşında bir kızım var.
Oo, yemin et.
Vallahi.
Adı ne? Adı, adı.
Asay.
Asel. Kocan var ya, hayatın en büyük hatasını yapmış senden boşanarak, yemin ederim.
Hı hı. Asay.
Seninle yaşanılmaz.
<laughs> Herkes öyle düşünmüyor ama dayı.
Vallahi öyle. Niye? Niye? Yani olabilir yani. Bak beni tanımıyorsun. Orada çocuk bana bir laf söyledi diye hemen ona bir laf dedin. Arkadaşın bir de arkadaşını bıraktın bana geldin.
Ya dayı haksızlığa gelemem, saygısızlığa gelemem. Onlar sana karşı saygısızlık yaptılar.
Ay işte senin gibi bir insanı bırakılır mı? Neyse ama ben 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 şey yapacağım yani, ben seni evlendireceğim, söz.
<laughs> Hiç şüphesiz dayı.
Ah, ah, hı. Serketersin demek. Ha, iyi iyi iyi.
<laughs>
Kızın kaç yaşında?
Evet dayı. İki yaşında dayı.
Aa, iki yaşında. Aa, ha, iyi, çok iyi çok iyi. Allah uzun ömürler versin.
Amin cümlemizin evlatlarına dayı.
Amin cümlemize ama çok bile bir de şey. Adı ne sen ya?
Hasret dayı.
Hasret.
<laughs>
Ha, hasret. Ama ben de şey zannettim ya. Pencik koymuşsun ismini, pencik zannettim.
Yok yok dayı ponçiko.
Ha, pencik. Pencik şey demek. Toynak demek bizde.
<laughs> Ya dayı bizde ponçik demek böyle şirin tatlı bir şey demek.
E vallahi zaten öylesin yani. Sanki seni annen arı mı yoksa bal mı ne yani?
<laughs> Bilmem dayı öyle mi?
Vallahi bir ananı görmediğim için bir şey diyemem yani.
<laughs>
Nerelisin? A A Aydın dedi. Aslen. Aslen mi oralısın?
Ee, evet dayı aslen buralıyım.
He. Anne baba orada mı? Yanındalar mı? Aynı evde mi yaşıyorsun?
Evet evet aynı evde yaşıyoruz dayı.
Aa, ha iyi, çok iyi. Kardeş var mı?
Ailemle. Ee, bir tane abi var dayı.
Ha, ha nerede oturuyor?
O İstanbul'da oturuyor dayı.
Ha iyi iyi. Ben biraz çok soru soran. Benim benim frenim yok ha.
Olsun dayı, sıkıntı yok. Muhabbet sohbet ediyoruz işte.
Aa evet. Sen de sorabilirsin bana yani. İstediğini sor.
Sen nerelisin dayı?
Ben Ağrılıyım. Ağrı Diyadin. Diyadin Dibekli köyünden.
Ya ne kadar güzel dayı.
E hiç geldi mi?
Yok dayı, hiç gelmedim ama istiyorum. Ağrı'dan çok arkadaşlarım var Patnos'ta falan.
Aa evet evet ama ben neredeyse Ağrı'nın dışında dağda bir yerdeyim neredeyse ya. Olsun olsun. Yaşım elli iki. Ondan sonra yeğenime söyleyeyim. dokuz tane çocuğum var. Ondan sonra...
Ay maşallah dayı.
Ha, ha. Ondan sonra hayvancılıkla uğraşıyorum. Tarla merla işte ne bileyim. E daha neler yapıyorsun yani, nedir mesela yani? Ne? Arsa fiyatları nasıldır yani?
Ya çok pahalı dayı. Tabii diğerine göre farklılık gösteriyor ama bir de bizim burası tam turizm bölgesi olduğu için daha bir pahalı.
Ha buraya turistler mi geliyor?
Evet dayı, turistler geliyor.
Aa hello ne var yok?
Kuşadası'nı biliyor musun? Hiç duydun mu?
Neresi?
Kuşadası.
Vallahi şey ha, ha biliyorum evet. Hani orada adalar kuşlar, ada kuşları yani. Kuş, kuşlar var değil mi orada?
<laughs>
Yanlış yerde bilmiyorum değil mi?
Yok yok dayı, tam olarak öyle değil.
Nasıl?
Yani turistik bir bölge buranın bir ilçesi.
Ha. Ha.
<laughs> Adı da Kuşadası ama neden olduğunu ben de bilmiyorum. <laughs>
Ha, sen oradasın. Kuşlu adadasın.
Evet dayı, yakınım diyelim. Tam olarak orada değilim ama farklı bir ilçedeyim.
Ha.
Öyledir. Peki sen ne iş yapıyorsun dayı? Hayvancılık haricinde herhangi bir şeyle uğraşıyor musun?
Vallahi he, tıraş mıraş işleriyle uğraşayım. Berberlik.
<laughs> Hem benim dedem de berberdir.
Ha yok ben insan berberi değilim. Ben eşekleri tıraş ediyorum.
<laughs> O da güzel dayı.
Eyvallah. Ya sana ben bir şeydi. O bir tane silah vardı. Adı neydi ya? Um, sıçar sıçar.
Hangisi dayım? Scarlet.
Ha sıçarlı. O.
Evet dayı.
Onu bilirsen bir anemize hat at ya.
Tamam tamam dayı. <laughs> İşaret ederim ben sana.
Aa, at at işaret at anla. Dikey tutamaç lazımdır.
Yani lazım dayı, alırım.
Aa burada var. Aha vallahi kendime X altı buldum. Vermem ha.
<laughs> İkisini buldun dayı.
X altı.
İki saati. <laughs>
Aha. Adam adam. <laughs>
Geldim geldim dayı. <laughs> Dayı bana da bıraksaydın.
Ama bir dakika bak. Bak bak kür istedi bir güz, kür verdi bir güz. Bak bak. Bak bu adam bana sıçar getirmiş bak. Başka bir şey isteseydim olurmuş.
İşte dayı ben sana diyorum bak, senin yüreğin temiz.
Bak gördün mü bak gördün.
Ay dayı, köpeğinden korktum.
Aha. Küpek, küpekten korkma, küpek o var ya, o var ya. Ya küpekten insana, bak insandan kork, küpekten korkma. Bak ben var ya bu bak bu, bu var ya cover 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 aşım korurlar.
<laughs> Dayı benim de kedim var.
Baba gel burada farmasi diye bir silah var bak.
Uzak dursun. Bakayım.
Farmasi burada. Hı.
Yok dayı ben kullanmıyorum. <laughs> Farmasi. Dayı o bir makyaj şeyi. Firmasının ismi.
Ha valla bilmiyorum, üstünde öyle yazıyor.
Famas dayı o.
Ha işte ondan ya mar, far, farama işte ondan. Ha, Allah'ım.
Famas.
Gel orada Taurus var, Taurus'a binek.
<laughs> Toros.
Ha onda. Sen yarın çalışmıyorsun değil.
Ya dayı çalışıyorum.
E, saat kaç olmuş mübarek? Saat altı buçuk neredeyse.
Olsun dayı.
Bakayım saat kaç, bir dakika. Hakikaten saat altı buçukmuş la.
Hey, dayı bu ne?
Bu araba bu. Bu bu araba bu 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 var ya bu.
Dayı çok güzel. Hele bir bakayım. Dayı benim bile bundanım yok.
Valla bundan yok. Al ben sana vereyim al. Al sen sür al. Al bir dakika sen sür al.
Ya dayı. <laughs>
Bunun içinde benim oğlan oğlanda oğlan bak bak sağdaki arabaya git. Benim oğlan her şeyi almış bak. Her şey araba var bak.
Hangisi?
Ha, o arabaya git. Bak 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 buna git. Ha bu bu sağ. Ha orada dur bak sana sana osturan araba şey yapacağım.
<laughs>
Bak şimdi bak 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 izle bak osturan arabaya bak. Ana bu değilmiş la. Bir dakika. A bu.
Uf dayı bu ne? Bir de turuncu. Çok güzel.
Ha, hadi bin. Hadi götür beni. Hadi dayını götür hadi.
Nereye götüreyim dayı? Nereye istersin? Dur kornamıza da basalım.
Vallahi götür istediğin yere götür.
Çok iyi.
E sen aa bu saate baktım altı yirmi bir ha.
Dayı ama ehliyet. Evet dayı.
Kaçta işe gidiyorum?
Sekizde dayı.
E sen hiç uyumadan mı gideceksin?
Evet dayı. Ben uykuyu pek sevmiyorum.
O zaman burada malzeme topluyor. Ha.
Toplayalım dayı.
E kızım sen uykuyu sevmiyorsun. E nasıl yaşıyorsun?
Ya dayı zürafalar gibi ya. Günde iki saat yetiyor bana.
Vallahi, vallahi helal olsun yemin ederim. Olsun olsun o da güzel o da güzel.
Öyle dayı.
Ama çok işte seveceğim bir kızım. Vallahi billahi. Aferin. Aferin abiyle ol.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dayı.
Ne demek? Rica ederim rica ederim. Sağ ol. Ben hep oyuna gidiyorum. Biri benimle dalga geçiyor. Bizi biri şakalaşıyor. Ya beni patlatıyorlar. Ya beni öldürüyorlar.
Ya dayı onlar senin güzelliğini göremiyorlar. Boş ver.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Dayı aslında bu oyun çok değişti biliyor musun? Artık insanları görünüşüne göre yargılayan çok insanlar var. Oynayışına göre, görünüşüne göre, hesabın doluluğuna göre. Emin ol seni böyle görselerdi dolu dolu peşinden ayrılmazlardı.
Aa, valla bilmiyorum doluyum oluyor da. Yani yalan bir şey ya. Ben ona diyorum senin baban diyorum. Böyle bir duruma karşılaşsa ne yapardı diyor. O hala orada diyor ki benim babamın ne işi var? Ulan nereden bilebiliriz ki babanın ne işi var?
Evet. Kesinlikle öyle dayı.
He valla.
İnsanlar kınadığını yaşamadan ölmezler dayı.
Aa,
Boş ver, Allah'a havale et.
öyle zaten Allah havale ediyorum. Allah onun bin bir türlü belasını versin pezevenk.
<laughs> Dayı havale et dedim, beddua et demedim.
Aa tamam o zaman bedduamı giriyorum. Allah'ım sen beni affet. Sen onu sana havale ediyorum.
<laughs>
Bak gel gel. Bak sana iki altı buldum gel. Gel tak silahına gel.
İki altı. Geliyorum dayı.
Gel ben konum atmayı bilmiyorum da başında bekliyorum.
Geldim.
Orada.
İki altı. <laughs> Teşekkür ederim dayı.
Rica ederim ne demek. Aa burada Spiderman var gel onu da al.
Ne var dayı?
Spiderman Spiderman.
Geliyorum dayı.
Al.
Tamamdır.
Baba baba uçacağım bak. Yuhuu. Bizim osturan araba nerede? Osturan araba bile de adam öldürmeye gidelim hadi.
Gidelim dayıcığım. Oy. Dayı sen adam görürsen bana söyle, ben seni korurum.
Ha problem yok problem yok. Ben biraz güzel oynuyorum bak görsen. Bak bak neler yapıyorum neler.
<laughs> Dayı aracımızı alıp gidelim artık. Alan dışında kalmayalım.
Gel gel ben Spiderman'la geldim almaya.
Geliyorum dayı.
Hay maşallah böyle bir araba bırak bitti bile yok yemin ederim.
<laughs>
Ya Allah bismillah. Adam görürsen hemen direkt ateş et korkma.
Olur dayı.
Ama ama teknik bir askalklık nedeniyle sağa sola giriyor mübarek.
Ha, gitti.
Baba ne iş yapıyor, emekli mi?
Emekli dayı benim babam.
Ey görürsen selam söyle. Senin gibi bir evlat yetiştirdiği için ellerinden sıkıyormuş da böyle tebrik ediyormuş da.
Aleyküm selam dayım, söylerim.
Ha söyle ha, ha. Zaten o, o az önceki çocuk bakalım video izleyince nasıl tepkiler verecek.
Ne videosu?
Ha yo yo hani böyle var ya e, bu YouTube'da böyle insanlık dersi videoları var ya.
Evet.
Ha onlardan onları dedim be, biraz onları izlese belki kendine gelir yani.
Hmm.
Niye atladın?
Ya dayı düştüm.
Gel gel düşme gel düşmedim. Bil bil.
Bindim dayı. Ben biraz cam basayım.
Bas bas sen hep böyle mi konuşuyorsun?
Evet dayı ben hep böyleyim. O yüzden arkadaşlarım ponçik diyor bana.
Ha uyurken de mi böylesin?
Uyurken de böyleyim. Hatta dayı uyandığım zaman sesim hiç çıkmaz.
Allah Allah vallahi ben uyandığım zaman canavara dönüşüyorum ya.
Hı hı. <laughs> Ben öyle değilim dayı.
Benim hanım ben uyanınca böyle yapıyor. La Cemşit kalkar yemek hazır. Canavar.
<laughs>
Valla seni alan yaşadı da birazdan bizi yatıracaklar. İn in arabadan in.
Deme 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 dayı öyle deme. Getirin kırmızı alana koydun bizi.
Ha, nedir o kırmızı?
Patlamasak iyidir.
Ama şeyle gel bak bak bak. Şeyle gel. Spiderman'la gel. Gel zırzop geldi. Zırzopa gidelim.
Tamam.
Şimdi burada tele kuruyoruz.
Pusu mu kuracağız dayı?
Aynen aynen. Yere ya tele kuracağız.
Tamam. Sürünelim.
Baltalar elimizde, uzun ip elimizde. Biz gideriz ormana hey ormana.
<laughs>
Aha, bir tane değişik bir amamarram bir şey buldum ama alacağım onu. Kaçabiliriz. Aha adam galiba. Yok değilmiş. Siyahlıkmış.
Nerede dayı?
Yanlış yanlış gördüm. Hayret, buraya zırzopla kisme gelmedi. Araba da yok ya. Ee, pancık.
Efendim dayı.
Araba da yok dedim.
Buluruz dayı.
O zaman yola doğru gidelim.
Gidelim dayıcım. Senin adın ne?
Benim adım Cemşit. Bana Cemşit dayı diyebilirsin.
Cemşit dayı.
He. Büyük büyük dedemin İsman İs, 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 İstanbul İmparatorluğundan kalmaz ismi bu.
Peki. <laughs> Yani çok bilindik bir isim değil.
Tabi tabi. Kirkor İmparator takmış dedemin ismini. Onun ismi de bana gelmiş.
<laughs> Ne imparatoru dayı, ne imparatoru?
Kirkor, Kirkor.
Kirkor. <laughs>
Aynen öyle. Vallahi bu Spiderman olmasa var ya hep koşacaktık ha.
Evet dayı.
Ha valla çatıya geldim. Gel bu tarafı doğru gidelim, bir de ben sana bir şey konuşacağım.
Hayırdır inşallah dayım, dinliyorum.
Gerçekten özünde iyi bir insansın. Çok temiz bir kalplisin. Yani ne bileyim e, yani tanımadığın bir insana yardım ettin. Çok güzel bir davranış. Şimdi şöyle bir şey, ben aslında ha, rica ederim ne demek.
Teşekkür ederim dayım.
Aa, ben sosyal medyada içerik üreticisiyim. Böyle bayraklara, eşleşmeden gelenlere girip bazen insanların sabrını taşıyorum. Bazen böyle işte seninle şu an olduğu gibi komik videolar çekiyorum. Bazen de trollüyorum. Bazen kışkırtıyorum. Bazen de böyle az önceki dengesiz gibi beni
Ya dayı yapma. Bari bana yapma dayı.
vallahi yaptım yani, kusura bakma. Ee, az önce ağzımdan ha, az önce ağzımdan kaçırdım.
Bana da mı?
O çocuğa sinirlendi.
Şeyde Gatka'dayken ben dedim orada inşallah video izler de son anda toparladım.
Evet evet dayı, o yüzden söyledin sen öyle bir şey.
Ha, hakkını helal et. Bak ben kötü bir kötü bir insan hayatta olmadım, asla olmam ama e, sen iyi bir insansın. İnşallah hep içindeki iyilik böyle e, seninle kalır böyle. Yani ben fazla duygularımı açığa vuracak sen değilim de kusura bakma.
Teşekkür ederim dayı ama ne yapsam acaba dayı, hakkımı helal etmiyorum hocam mı desem?
Dur, dur adam var, dur adamı öldüreyim ondan sonra hakkını helal etmeyebilirsin.
<laughs>
<laughs>
Ya dayı ya.
Vallahi kusura bakma ama e, eğer ki e, rahatsız olduysan, şey yaptıysan paylaşmayabilirim.
Güzel vuruş. Hayır hayır dayı, rızam var. Ki belki bu sayede, bu sayede senin sayende e, benim gibi genç yaştaki insanların ileri yaştaki insanlara nasıl davranması gerektiğini öğrenirler.
Ha, teşekkür ederim.
Dayı yandık.
Bekle bekle bekle. Ha, kaldır sen beni.
Bir dakika bir dakika.
Kaldır kaldır kaldır, ben ona ne yapacağım?
Dayı, dayı pusmuş buraya.
Kaldır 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 kaldır.
Dayı bomba.
Bomba patlamaz patlamaz patlamaz. Vallahi patladı.
Ya ama dayı ya.
Pardon pardon. <laughs> Adam nasıl vurdu bizi ya? Vay pezevenk vay.
<laughs> Güzel oyundu dayı. Eline sağlık.
Sağ ol senin de. Allah razı olsun. Boncuk.
Ellerine sağlık dayı.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Efendim dayı?
Teşekkür ederim gerçekten. Benden bir isteğin var mı?
Ben teşekkür ederim. Hayır dayı, kendine çok dikkat et. Allah'a emanetsin.
Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
Tanıştığıma çok memnun oldum.
Sağ ol, ben de memnun oldum. Allah razı olsun. Görüşürüz.
<laughs> Hoşça kal dayı. Allah'a emanet.
Ola oğlum az önceki adamlar. Siz var ya bu kızın poxini poxini. Hadi Allah'a emanet olun. Sağ olun. Görüşürüz. Videoma like atmayı unutmayın.